Türkiye'nin yerli bir otomobil markası olması sende ne ifade ediyor? Yani otomobil değil aslında. Yani yerli bir otomobil markası olması seninle ilgili, hani sen ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili? Tasarımını beğendin mi? Elektrikli olması, çevreci olması gibi özellikleri ile ilgili ne düşünüyorsun?
Valla ben tasarımı güzel buluyorum açıkçası. Girişimi de doğru buluyorum. Yani bu hiçbir zaman zaten bir firma Mercedes mesela amblemini bizden alıyorlar. Ama yani hiçbir zaman tamamen yerli ve milli diyemeyiz zaten ama bunun yerli firmalarda yapılacak olması, yerli menşeli olması, ülkeye getirecek döviz katkısı bence olumlu bir girişim.
Türkiye'nin İHA ve SİHA noktasında geldiği teknolojiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Valla ben bunu siyaset dışı olarak görüyorum. Hem TOGG'un girişimlerini hem T3 Vakfı'nın, Bayraktar'ın yapmış olduğu SİHA çalışmalarını. Ya kesinlikle globalleşen dünyada bizim de bir şeylere dahil olmamız gerekiyordu. Ben çok değerli buluyorum bu konuda. Evet, yani savunma sanayisinde özellikle yapılan bu işte bayraktarlar vesaire füzeler, yeni Cenk diye bir silah üretiyorlarmış galiba, füze üretiyorlarmış. Ya bu girişimler bizim ülkemize katkı sağlıyor, döviz katkısı sağlıyor, savaşta caydırıcılık sağlıyor. Ben doğru buluyorum bunların hepsini.
Teknofestler gençler için ne ifade ediyor sence?
Ya Teknofest'te sadece yapılanlardan ziyade öğrencilerin çalışmaları da gösteriliyor. Ya bu konuda öğrencilere ilham verdiğini düşünüyorum. Ben bunu da doğru buluyorum.
Dijitalleşmenin seni korkutan ya da memnun eden yönleri ne?
Dijitalleşmenin beni korkutan yanları, memnun eden yanları. Ya yalan da olsa çok fazla haberle karşılaşabiliyoruz. İnsanlar bu konuda eğer haberi alıp araştırma yapıyorlarsa doğru bir etki bıraktığına inanıyorum dijitalleşmenin. Ama işte korkutan yanı da şu, insanlar ardını araştırmadan habere inanıp hareket ederlerse bu korkutuyor insanları.